Merhaba, ben Ahmet Sezgin, Uzaya'da gayrimenkul danışmanı. Bugün size tanıtmak istediğim diğer bir arsa. Sınırları şu arabadan başlıyor. Sağ tarafta devam edip bu yandaki villalardan karşıdaki direğe kadar, yeşil alana kadar devam ediyor. Burası toplam 600 küsür metrekare. Burada iki tane arsa var. Bunların ikisini de birlikte alabileceğiniz gibi tek tek de alabiliyorsunuz. Her birine iki tane villa yapılıyor. Bunun dışında hemen bu arsanın karşı tarafında benzer iki arsamız daha var. Detaylar için benimle iletişime geçebilirsiniz. Cep telefonum 0533 348 60 28. Dediğim gibi bu arsaya 4 tane villa yapılabiliyor. Şu aralardan denizi görmesi mümkün. Arsamız bu arada şeyde Soğucak'ta. Bu Nazilli Pazarı'nın hemen 200-300 metre üst tarafında yer alıyor. Yeşillikler içinde ve huzurlu bir bölge burası. Detayları dediğim gibi videonun altında paylaşıyor olacağım. Kuşadası Soğucak'tan sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Görüşmek üzere.